Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz faktöriyel mat bir dersini işleyeceğiz. Basit bir konu. Üniversitelerde hani genelde bir tane sorulur ama iki üç yılda bir sorulur. Çok sorulmaz, öyle sık bir e, sorulan konu değildir. Başlayalım. Şimdi e, şu ünlem işareti faktöriyelin işaretidir arkadaşlar. Matematikte şu ünlemi gördüğünüzde aklınıza faktöriyel gelecek. Faktöriyel nedir peki? Diğer adı çarpansal bu arada. Ee, nedir bu? Mesela sekiz faktöriyel diyor. Faktöriyel şu verilen sayıyı bire kadar çarp demek. Yani bir küçült çarp, bir küçült çarp, bir küçült çarp şeklinde. Yani bu sekizi ne yapacağız? sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde. Yani sekiz faktöriyelin sonucu bunların çarpımıdır arkadaşlar. Aynı şekilde sekiz faktöriyeli şöyle de yazabiliriz. sekiz çarpı yedi çarpı altı. Mesela burayı e, açmak istemiyoruz. O zaman beş faktöriyel yazabiliriz. Çünkü beş faktöriyel de beş, dört, üç, iki, bir diye açılır ya. Böyle de yazabiliriz. İşte bunu anlattık. sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel bire eşit. Arkadaşlar bakın bunu unutmayın. sıfır faktöriyel, bir faktöriyel bire eşit. Hem sıfır hem bir bire eşit. Bu kesinlikle çok önemli, çok karıştırılıyor. sıfır faktöriyel de bire eşit. iki faktöriyel iki çarpı birden geliyor. iki demek. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir, işte altı. dört faktöriyel yirmi dört demek. Nereden geliyor? dört, üç, iki, bir. Şu son biri yazmasanız da olur aslında. Çünkü hiçbir anlamı yok. Ee, kaç? on iki, yirmi dört oluyor gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi bu sayfaya bakalım. Bu sayfada ne demiş? beş ve daha büyük olan sayıların son basamağı sıfırdır. Güzel. Peki bunu nasıl kanıtlayabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi beş faktöriyel diyelim, tamam mı? beş faktöriyeli nasıl açarız? beş, dört, üç, iki, bir diye açarız değil mi? beş ve iki. Bunların çarpımı kaç eder? on eder değil mi? E, içinde on çarpanı olan bir sayının zaten son basamağı sıfırdır. Hani neyle onu neyle çarparsanız çarpın son basamağı sıfır çıkar değil mi? Aynen öyle. O yüzden mesela altı faktöriyel desek de altı çarpı beş çarpı ta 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 iki çarpı bir oluyor ya. Şu beş ile ikiyi barındırdığı için yine burası on olduğu için ve onla neyi çarparsak çarpalım sonuç e, son basamak olarak sıfır çıkar. O yüzden beş ve daha büyük olan sayıların son basamağı sıfırdır. Mesela dört faktöriyeli denersek ne olur? Az önce baktık zaten yirmi dört çıkıyordu. Sebebi de şuydu. Çünkü burada beş yok. beş olmadığı için son basamak sıfır olmuyor.
Şimdi peki bu işlemlerde ne yapacağımızı öğrenelim. Şimdi dört faktöriyel artı beş faktöriyel. dokuz faktöriyel şeklinde yazabilir miyiz? Asla, asla. Çok büyük bir hata arkadaşlar. Çünkü unutmayın, çarpmayla toplama farklı şeyler. Bunu paranteze alıp da çözebiliriz veya ayrı ayrı. Mesela dört faktöriyelin yirmi dört olduğunu biliyoruz. beş faktöriyelin de yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Bunların toplamı yüz kırk dört. Bu şekilde çözebiliriz ama asla dokuz faktöriyel olarak yazamayız. Çünkü çarpmalar arası toplama, yani böyle bir şey kabul edilemez. Okey, bunlara bakalım. Şimdi dokuz faktöriyel, sekiz faktöriyel, bunu tabii ki ikisini de bulup birbirinden çıkarabilirsiniz. Ya da faktöriyeller konusunda çok kullanacağımız bir yöntem var. Nedir? Parantez yöntemi. En küçük olan hangisi bunlardan? sekiz faktöriyel değil mi? En küçük olanına parantez, yani paranteze onu alıyoruz. sekiz faktöriyel parantezini alıyoruz. Şimdi bu dokuzu biz nasıl açabiliyoruz? dokuzu şöyle aça-, açabilir miyiz? dokuz faktöriyel. dokuz çarpı sekiz faktöriyel şeklinde değil mi? dokuz çarpı sekiz faktöriyel. E sekiz faktöriyel parantezini aldık. O zaman buraya dokuz yazıyoruz. Eksi. Burada zaten sekiz faktöriyel var. Buraya da bir yazabiliriz. Yani sonucumuz sekiz faktöriyel çarpı sekiz çıktı değil mi arkadaşlar? Aynen. Peki hani içeri dağıtalım bakalım aynı şey mi çıkıyor? dokuz çarpı sekiz faktöriyel. Yani dokuz çarpı sekiz faktöriyel kaç oldu? dokuz faktöriyel. Eksi sekiz faktöriyelle biri çarpın sekiz faktöriyel. Gördünüz mü? Aynı şey çıkıyor. Cevabımız bu. Peki bölmelerde ne olduğuna bakalım. yirmi üç faktöriyel. yirmi üç faktöriyeli biz nasıl açabiliriz? yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir faktöriyel şeklinde açabiliriz değil mi? E aşağıda da yirmi bir faktöriyel var zaten. Tak tak, gördünüz mü? En küçüğüne kadar açacağız. En küçüğüne kadar açtığımızda bu bölülerde veya işte paranteze almada en küçüğüne kadar açtığımızda bu küçükler birbirlerini götürecekler ve asıl işlemimiz kalacak. yirmi üç çarpı yirmi iki de kaç ediyor? beş yüz altı ediyor cevabımız şeklinde. Sorularda tabii daha güzel soruları göreceksiniz. Yani bunlar sadece neyin ne olduğunu anlatmak için yazdığım işlemler. Sorular videosunu da yukarı bir yere ekliyorum. Oraya bakabilirsiniz. Bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar dediğim gibi bunlar sadece örnek olarak gösterdiğim sorular. Asıl soru videosu şuradaki işte yukarı eklediğim video az önce. Okey, bakalım. Ee, şimdi çok sevilen bir tarzdır bu.
Ne demiştim ben? Küçüğüne kadar açıyoruz. Peki bu n'i nasıl küçüğüne kadar açacağız? Şöyle. N artı iki çarpı n artı bir çarpı artık artı bir de siliyoruz n. Hani bir azalta bir azalta gidiyoruz ya. E tamam, burası artık n faktöriyel oldu. E aşağıda neyimiz var? Aşağıda da n faktöriyelimiz var. Kaça eşitmiş? yüz otuz ikiye. yüz otuz iki neyse onu sonra yaparız. N faktöriyelle n faktöriyel gitti mi? Gitti. Ne kaldı? N artı iki çarpı n artı bir. E yüz otuz ikiyi nasıl açabiliriz? on bir çarpı on iki değil mi yüz otuz iki? Aynen öyle. Burası on iki olsa, burası da on bir olsa n kaç çıkıyor? N on çıkıyor arkadaşlar. İşte bu da basit bir soru tarzı. Hani zor gözüküyor, korkunç gözüküyor. Asla korkmayın, faktöriyel basit bir konudur arkadaşlar. Bu videonun, yani konu anlatım videosunun son bir soru tarzına daha bakalım. Videoyu bitiriyorum. Kısa oldu biliyorum. Şimdi bu soru tarzını nasıl çözeceğiz? Bize diyor ki x, y elemanıdır tam, e, tam sayıların, pozitif tam sayıların. kırk beş faktöriyel vermiş. Oho, ne kadar büyük sayı. kırk beş, kırk dört, kırk üç hepsini teker teker çarp demiş. üç üzeri x çarpı y demiş. Maksimum x'i soruyor. Yani aslında bize sorduğu şey kırk beş faktöriyelin içinde kaç tane üç vardır? Bize bunu soruyor. Kaç tane üç var kırk beş faktöriyelin içinde? Burada bu tarz sorularda yapmamız gereken tek şey kırk beşi üçe bölüp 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 durmak. kırk beşi ben şimdi göstereceğim size. kırk beşi üçe bölüyoruz. Kaç etti? on beş. Sonra bakın burası bizi hiç ilgilendirmiyor. Devam ediyoruz. on beşten devam ediyoruz. üçe bölüyoruz. Kaç etti? beş. Sonra bu, burası bizi hiç ilgilendirmiyor. beşten devam ediyoruz. beşte kaç kere üç var? Bir kere var. Şimdi artık birden sonra olmuyor. üçe bölünmüyor. Ne yapıyoruz peki? bir, beş, on beşi. Bunların hepsini topluyoruz arkadaşlar. Bakın kırk beşi üçe bölüp bölüp durduk ve e, bölümleri topluyoruz. Bunları topluyoruz. Kaç etti? yirmi bir etti. E, x'imiz de buradan yirmi bir çıkıyor arkadaşlar. Peki diyelim mesela asal sayı olmasaydı üç yerine sekiz verselerdi. Bu sekiz ne demek? iki üzeri üç demek değil mi? iki üzeri üçün x kuvvetini soruyor mesela. Böyle sorularda ne yapacağız peki? Ne oluyordu burası? Çarpılıyordu değil mi? iki üzeri üç x oluyordu. Yani bize aslında üç x'in yirmi bir olduğunu söylerdi eğer sekizi sorsaydı. üç yerine sekiz olsaydı üç x eşittir yirmi bir olurdu. üç x yirmi bir ise x'imiz yedi çıkardı arkadaşlar. Eğer asal sayı vermezse biz bunu asala dönüştüreceğiz ve üstü de işte şöyle farklılaşacak.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Köpeğim ses çıkarıp böldüğü için ona teşekkür ediyorum. Soru videosuna bakmayı unutmayın. Ee, asıl bence faktöriyeli orada bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.